Hayatınızda öyle bir an hayal edin ki, yaptığınız büyük bir hatanın sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalırsınız. Belki bir anlık dikkatsizlik, belki kötü bir karar. Ama şimdi bedelini ödüyorsunuz. Bugün, pişmanlıkların, sorumluluğun ve sonuçlarıyla yaşamayı öğrenmenin gerçek hikayesini dinleyeceksiniz. Eğer hatalardan ders çıkarmayı ve dürüstlüğün gücünü merak ediyorsanız, daha fazla etkileyici hikaye için kanala abone olmayı unutmayın. Bu hikaye sizi düşündürdüyse, beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yaptığım hata, ah, üzerinden zaman geçti ama o anın ağırlığı hala üzerimde. Üniversitedeydim, son sınıftaydım ve her şeyin yolunda gittiğini sanıyordum. Deniz adında çok yakın bir arkadaşım vardı. O kadar yakındık ki, insanlar bizi kardeş sanırdı. Birbirimize her şeyi anlatırdık, sırlarımızı paylaşırdık. Ama bir gece, bir parti sonrası her şey değişti. Alkolün etkisiyle miydi, yoksa o anki bir boşluk muydu bilmiyorum, ama Deniz'in o sırada hoşlandığı Aslı ile yakınlaştım. Birkaç kadeh içki içmiştik ve ortam gergindi. Aslı da o sıralar Deniz ile ilgili karmaşık duygular içindeydi sanırım. O gece ikimiz de normalde yapmayacağımız bir şeyi yaptık. Kısa bir anlık bir yakınlaşma oldu ama o an arkadaşlığımızın temellerini sarsmaya yetti. Sabah uyandığımda ne kadar büyük bir hata yaptığımın farkına vardım. Deniz'e ihanet etmiştim. En yakın arkadaşımın güvencini kırmıştım. Olanları düşündükçe içim daralıyordu. Suçluluk duygusu beni yiyip bitiriyordu. Aslı da olanlardan pişmandı ve ikimiz de Deniz'e ne söyleyeceğimizi bilmiyorduk. Aramızdaki o anlık yanlış adım, geri dönülmez sonuçlar doğurabilirdi. Hatanın asıl ağırlığını, Deniz'in olanları öğrendiği zaman hissettim. Yüzündeki hayal kırıklığı, öfke ve acı tarif edilemezdi. Bana olan güveninin nasıl yerle bir olduğunu görmek beni kahretti. Ne kadar özür dilesem de sözlerim o anki acısını dindirmeye yetmedi. Yaptığım o tek anlık hata çok değerli bir dostluğu tehlikeye atmıştı. O geceki o kontrolsüz davranışım, şimdi hayatımın en büyük pişmanlıklarından biri olarak karşıma çıkmıştı ve sonuçlarına katlanmak zorunda kalacaktım. Hatanın büyüklüğünü tam olarak kavradığım an, Deniz'in yüzündeki o ifadeyi gördüğüm andı. O hayal kırıklığı, öfke ve derin acı karışımı bakış, yaptığımın sadece basit bir yanlış adım olmadığını, çok daha fazlası olduğunu anlamamı sağladı. O bakış, yıllardır süren bir dostluğun nasıl tek bir anlık hatayla paramparça olabileceğini gözler önüne seriyordu.
O an, vicdanımın keskin bir bıçak gibi kalbime saplandığı andı. Olaydan sonraki günler tam bir kabustu. Suçluluk duygusu içimi kemiriyordu. Ne Deniz'in yüzüne bakabiliyordum ne de kendime. Sürekli o geceyi ve yaptığım hatayı düşünüyordum. Uyuyamıyor, yemek yiyemiyordum. Kendimi dünyanın en kötü insanı gibi hissediyordum. Aslı da benzer duygular içindeydi ve ikimiz de ne yapacağımızı bilemiyorduk. Aramızdaki o yasak yakınlaşma, üzerimizde ağır bir yük oluşturmuştu. Deniz'in benden uzaklaşması, hatamın vahametini daha da artırıyordu. Eskiden her gün birlikte vakit geçirirken, şimdi beni görmezden geliyordu. Telefonlarıma cevap vermiyor, mesajlarıma dönmüyordu. En yakın arkadaşımı kaybetmenin acısı, yaptığım hatanın pişmanlığıyla birleşince dayanılmaz bir hal alıyordu. O an anladım ki, bir anlık zevk uğruna çok değerli bir şeyi feda etmiştim. Olanların üzerinden zaman geçtikçe, hatamın sadece Deniz'e karşı değil, aynı zamanda Aslı'ya ve kendime karşı da büyük bir saygısızlık olduğunu fark ettim. Aslı da bu durumdan rahatsızdı ve ikimiz de Deniz'e karşı ne kadar yanlış davrandığımızın bilincindeydik. O geceki kontrolsüz davranışımız, üçümüzün de hayatında onarılması zor yaralar açmıştı. İşte o zaman, bu hatanın sonuçlarına katlanmak zorunda olduğumu derinden hissettim. Artık geri dönüş yoktu ve yaptığımın bedelini ödemem gerekiyordu. Suçluluk ve pişmanlık duygusu, o günlerden beri hayatımın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Yaptığım hatanın ağırlığı omuzlarımda bir yük gibi duruyor. Geceleri uyumakta zorlanıyor, sık sık o anı ve Deniz'in yüzündeki ifadeyi hatırlıyorum. Keşke o gece farklı davransaydım, keşke o an kendime hakim olabilseydim diye defalarca düşündüm. Ama artık geçmişi değiştirmek mümkün değil ve bu kabullenmeyle yaşamayı öğrenmem gerekiyor. Pişmanlığım sadece Deniz'e karşı değil, aynı zamanda Aslı'ya ve kendime karşı da büyük. Aslı da o olaydan sonra çok üzgündü ve ikimiz de Deniz'e yaşattığımız hayal kırıklığının farkındaydık. Aramızdaki o anlık çekim, üçümüz için de uzun süreli bir rahatsızlık kaynağına dönüşmüştü. Birbirimize bakmakta zorlanıyor, o konuyu açmaktan kaçınıyorduk. Suçluluk duygusuyla başa çıkmak için kendimi sürekli sorguladım. Neden böyle bir şey yaptım? Arkadaşlığımı neden riske attım? Bu soruların kesin bir cevabı yoktu ve bu da pişmanlığımı daha da artırıyordu. Kendime karşı olan öfkem de büyüktü. Nasıl bu kadar düşüncesiz ve bencil olabilirdim? En yakın arkadaşıma nasıl böyle bir ihanette bulunabilirdim? Zaman zaman kendimi affetmeye çalıştım. Sonuçta hepimiz hata yaparız diye düşündüm.
Ama Deniz'in bana olan güvenini kırmış olmam gerçeği, bu affetme sürecini çok zorlaştırıyordu. Belki de kendimi tam olarak affetmem uzun zaman alacaktı. Bu süreçte yaptığım hatanın sorumluluğunu üstlenmek ve gelecekte bu tür davranışlardan kaçınmak için çaba göstermek en önemli adımdı. Suçluluk ve pişmanlık, hayatımın bir parçası olarak kalsa da, bu duyguların beni esir almasına izin vermemeye kararlıydım. Hatamın sorumluluğunu almak, bu sürecin en zor ama en önemli adımı oldu. İlk olarak, Deniz'den içtenlikle özür dilemem gerektiğini biliyordum. Onunla konuşmak kolay olmadı. Bana karşı hala çok kırgın ve öfkeliydi. Ama onu dinledim, kendimi savunmaya çalışmadan, sadece yaptığımın ne kadar yanlış olduğunu kabul ettim. Gözyaşları içinde özür diledim ve ona yaşattığım acı için ne kadar üzgün olduğumu anlattım. Özür dilemek, sihirli bir değnek gibi her şeyi düzeltmedi elbette. Deniz'in bana olan güvenini yeniden kazanmak zaman alacaktı, belki de hiçbir zaman tam olarak eskisi gibi olmayacaktı. Ama özür dilemek, benim için vicdanımı rahatlatmanın ve doğru yönde bir adım atmanın ilk şartıydı. Kendimi affetmeden önce, ondan af dilemem gerekiyordu. Aslı ile de konuştum. İkimiz de Deniz'e karşı yanlış davrandığımızı kabul ettik ve ona ayrı ayrı özürlerimizi iletmeye karar verdik. Bu durum, aramızdaki gerginliğini biraz olsun azalttı. Birlikte aynı hatayı yapmış olmanın verdiği buruk bir dayanışma duygusu oluştu. Sorumluluk almak sadece özür dilemekle de sınırlı kalmadı. Davranışlarımın sonuçlarına katlanmaya da istekliydim. Deniz benden uzak durmak istiyorsa, buna saygı duyacaktım. Arkadaşlığımızı yeniden kurmak için çaba gösterecektim ama onu zorlamayacaktım. Yaptığım hatanın bedelini sabırla ve anlayışla ödemeye hazırdım. Bu süreç bana hatalarımızın sonuçlarından kaçamayacağımızı ve dürüstçe sorumluluk almanın, iyileşme yolunda atılacak ilk ve en önemli adım olduğunu öğretti. Kolay olmasa da hatamın sonuçlarıyla yüzleşmek ve onlardan ders çıkarmak, hem kendim hem de çevremdekiler için yapmam gereken bir şeydi. Sorumluluk almak, pişmanlığımı eyleme dönüştürmenin ve gelecekte daha iyi bir insan olmaya çalışmanın bir yoluydu. Hatamın uzun vadeli sonuçları hala hayatımı şekillendiriyor. Deniz ile olan dostluğumuz hiçbir zaman tam olarak eskisi gibi olmadı. Zamanla aramızdaki buzlar biraz erise de, o güven kırıklığı kalıcı bir iz bıraktı. Artık eskisi kadar yakın değiliz ve o gün yaşananlar, sohbetlerimizde her zaman hissedilen bir gölge gibi. Bu durum, bir anlık hatanın ne kadar değerli bir ilişkiyi kalıcı olarak etkileyebileceğinin acı bir hatırlatıcısı.
Aslı ile olan ilişkimiz de o olaydan sonra değişti. Aramızda bir tür mesafeli saygı oluştu diyebilirim. O gece yaşananlar, aramızda her zaman var olacak bir rahatsızlık yarattı. Artık eskisi kadar samimi ve rahat değiliz. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar azaldı ve konuşmalarımız daha yüzeysel bir hal aldı. Üniversite ortamındaki itibarımı yeniden kazanmak zaman aldı. Başlangıçta üzerimde hissettiğim yargılayıcı bakışlar yavaş yavaş azalsa da, o olayın lekesi bir süre üzerimde kaldı. İnsanların bana olan güvenini yeniden kazanmak için çaba göstermem gerekti. Bu süreçte daha dikkatli ve düşünceli olmayı öğrendim. Belki de en önemli uzun vadeli sonuç, kendime olan bakış açımın değişmesi oldu. O hatadan sonra daha mütevazı ve daha az yargılayıcı biri olmaya çalıştım. Kendi kırılganlıklarımı ve hata yapabileceğimi kabul ettim. Bu deneyim, beni daha empatik ve başkalarının hatalarına karşı daha anlayışlı biri haline getirdi. Sonuç olarak, o büyük hatanın sonuçları sadece anlık olmadı. Değerli bir dostluğu zedeledi, diğer ilişkilerimi etkiledi ve en önemlisi, kendimle olan ilişkimde kalıcı bir değişim yarattı. Bu sonuçlarla yaşamayı öğrenmek ve onlardan ders çıkarmak, hayatımın devam eden bir süreci oldu. O hata, pişmanlık dolu bir anı olarak kalsa da, aynı zamanda büyümem ve olgunlaşmam için önemli bir dönüm noktası oldu. Bu deneyimden çıkardığım en önemli derslerden biri, hatalarımızın sonuçlarından kaçmanın mümkün olmadığı ve dürüstçe sorumluluk almanın iyileşme sürecinin ilk adımı olduğudur. O geceki kontrolsüz davranışım, sadece Deniz ile olan dostluğumu değil, aynı zamanda kendime olan saygımı da zedelemişti. Bu nedenle, öncelikle kendimle yüzleşmem ve yaptığımın yanlışlığını tam olarak anlamam gerekti. Hatamı kabullendikten sonra, Deniz'den içtenlikle özür dilemek ve ona karşı dürüst olmak benim için çok önemliydi. Onun acısını ve hayal kırıklığını anlamaya çalıştım ve kendimi savunmadan sadece dinledim. Özür dilemek, aramızdaki buzları tamamen eritmemiş olsa da, en azından doğru yönde atılmış bir adımdı. Bu süreçte sabırlı olmanın ve zaman tanımanın önemini de öğrendim. Kırılan güvenin yeniden inşa edilmesi zaman alır ve Deniz'in bana yeniden güvenmesi için ona bu zamanı vermem gerektiğini anladım. Onu zorlamak veya acele ettirmek yerine, onun kendi hızında iyileşmesine izin verdim. Ayrıca bu hata bana empati kurmayı ve başkalarının duygularını daha iyi anlamayı öğretti. Deniz'in yaşadığı acıyı kendi içimde hissetmeye çalıştım ve bu da, gelecekte daha düşünceli ve başkalarına karşı daha saygılı davranmamı sağladı. Kendi hatalarımdan ders çıkararak, başkalarının hatalarına karşı da daha anlayışlı olmayı öğrendim. Sonuç olarak, o büyük hata bana acı bir ders verdi ama aynı zamanda kişisel gelişimim için de önemli bir fırsat sundu.
Hata yapmanın insan olmanın bir parçası olduğunu, ancak önemli olanın bu hatalardan ders çıkarmak ve daha iyi bir insan olmak için çaba göstermek olduğunu anladım. Bu deneyim, beni daha olgun, daha düşünceli ve daha vicdanlı biri haline getirdi. Şimdi bu olayla yüzleşirken, geçmişteki hatamdan çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. O anlık dikkatsizliğin ve kötü kararın ne kadar derin ve kalıcı sonuçlar doğurabileceğini acı bir şekilde deneyimledim. Bu durum, gelecekteki kararlarımda çok daha dikkatli ve düşünceli olmamı sağladı. Artık bir eyleme girişmeden önce, olası sonuçlarını daha geniş bir perspektiften değerlendiriyorum. Deniz ile olan ilişkimizin tam olarak düzelmemiş olması üzücü olsa da, bu deneyim bana arkadaşlığın ve güvenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Bir ilişkiyi inşa etmek uzun zaman alırken, tek bir hatayla yıkmanın ne kadar kolay olduğunu acı bir şekilde öğrendim. Bu nedenle mevcut ilişkilerime daha fazla özen gösteriyor ve güveni zedeleyecek her türlü davranıştan kaçınıyorum. Kendime karşı daha affedici olmayı da öğreniyorum. Hata yapmak insan olmanın bir parçası ve önemli olan bu hatalardan ders çıkarmak ve telafi etmek için çaba göstermektir. Geçmişteki pişmanlıklarım hala zaman zaman aklıma gelse de, bu hataların beni tanımlamasına izin vermemeye çalışıyorum. Onları büyümem ve olgunlaşmam için birer basamak olarak görmeye çalışıyorum. Benzer bir durum yaşayan insanlara vermek istediğim en önemli mesaj, dürüstçe sorumluluk almaları ve sonuçlarıyla yüzleşmekten kaçınmamalarıdır. Hata ne kadar büyük olursa olsun, onu kabul etmek ve özür dilemek, iyileşme sürecinin ilk adımıdır. Ayrıca kendilerine karşı sabırlı olmaları ve affetme sürecinin zaman alabileceğini unutmamaları önemlidir. Sonuç olarak, o büyük hatanın sonuçlarıyla yaşamaya devam ediyorum ama aynı zamanda o hatadan çok şey öğrendim. Bu deneyim beni daha dikkatli, daha empatik ve daha olgun bir insan yaptı. Geçmişi değiştiremem ama gelecekte daha iyi kararlar alabilirim. Önemli olan da bu sanırım, hatalarımızdan ders çıkarmak ve onlardan büyümek.